Merhaba, bugün sizlere sıfırdan Gate nokta i o borsasına nasıl para aktarabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle Binance T R hesabımıza giriyoruz. Sağ alttan cüzdan seçeneğini seçiyoruz. Gördüğünüz gibi sol üstte yatırma ve elimizdeki ürünler için de T R'ye var. İki, iki türlü de yatırabiliriz buradan. Yatırma seçeneğine sol üstten tıklıyor. Burada sağ üstte kripto değil de Türk lirasını seçiyoruz. Türk lirasını seçtikten sonra T R'ye tıklayıp Ziraat Bankası, Vakıfbank, diğer bankalardan E F T ya da havale yapabiliyoruz. Ya da tekrar cüzdanımıza gelip direkt T R'yi bulup buradan yatırma işlemine tıklayabiliyoruz. Buradan yatırma işlemine tıkladığımız zaman yine aynı sayfayla karşılaşacağız. Benim Ziraat Bankası'nda param var. Ziraat Bankası'ndan Binance T R'ye para aktarmak istiyorum. O yüzden Ziraat Bankası'nı seçiyorum. Ziraat Bankası'nda bir I B A N veriyor. I B A N'ı kopyaladım. E, geliyorum. Evet, hesabımda dört yüz elli dokuz T L var. Ben dört yüz elli T L göndereceğim Binance T R'ye. O yüzden para transferi diyorum. Yeni bir alıcı. I B A N'ı buraya yapıştırıyorum. Altta zaten gönder alıcının ismi soy ismi çıktı. Evet. dört yüz elli T L. Burada bir şey değiştirmenize ya da açıklamaya bir şey yapmanıza gerek yok. Gönderici hesap ve alıcı hesap size aitse buralarda herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Onaylıyorum bu işlemi. Birkaç dakika içerisinde hesabıma geçecektir. Hemen ziraatı kapatalım. Şimdilik ziraatla işimiz kalmadı. Para yatırmada tekrar sağ üstte gördüğünüz, e, zaman işaretine tıklayıp yatırma işlemimiz ne durumda onu görebiliriz. Tabi buradan Türk lirasını seçmemiz gerekiyor. Şu an henüz sistemde görünmüyor. Birazdan görünür. İşlemlerimize devam ederiz. Yatırma işlemi tamamlandı. Gördüğünüz gibi dört yüz elli T L'lik bir yatırma işlemimiz tamamlandı. Buradan sonra yapmamız gerekenler. Piyasalara tıklıyoruz. T R Y U S D T işlem çiftini bulmamız gerekiyor. Ben evet, burada buldum. U S D T almamız gerekiyor ki diğer borsalara da bunun gönderimini yapabilelim. Al seçeneğinden yüzde yüzlük bir ya da yüzde ellilik bir alım yapalım. Yaklaşık yirmi altı dolar. Evet, yirmi altı dolar alımımızı yaptıktan sonra cüzdana gelelim. Cüzdanımızı yenileyelim. U S D T'nin buralarda olması lazım. Evet, U S D T de artık bizle beraber. Şimdi U S D T'yi Gate nokta i o borsasına nasıl yollarız?
Bu arada Gate nokta i o'ya üye değilseniz aşağıya sizler için, yani henüz üye değilseniz sizler için bir indirim referans kodu bırakacağım. Ee, oradan üye olabilirsiniz. yüzde yirmiye yüzde yirmi komisyon indirimli bir referans linki bırakacağım. Gate nokta i o'da cüzdanlar kısmına geliyoruz. Spot hesabı tıklıyoruz ve buradan U S D T'yi buluyoruz. Şimdi U S D T'de alıcı hesabımız Gate nokta i o olduğu için para yatırma seçeneğine tıklıyor. Burada, e, gördüğünüz gibi işte gönder-, gönderebileceğimiz ağlar var. Solana, Heco, e, E O S, B S C, Tron, E T H bir sürü ağ var. Burada şu an en uygunu Tron T R C yirmi. Yaklaşık bir dolar, e, maliyeti var yanılmıyorsam. Bir-, Birazdan sizinle beraber zaten kontrol edeceğiz. Binance T R'den gönderici hesabımız olduğu için U S D T'yi çekmeye tıklıyoruz. Burada da hangi ağlarla gönderebileceğimiz zaten yazıyor. Lütfen şuna dikkat edin. Alıcı ve gönderici ağları aynı olmak zorunda. T R C yirmi ağını seçiyoruz. T R C yirmi ağını seçtik ve Gate nokta i o'dan da Tron T R C yirmi ağını seçtik. Buradaki adresi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonuna bakalım A D sekiz N R Y. Bakalım A D sekiz N R Y. Evet, doğru. Şimdi ne kadar U S D T göndermek istiyorum? Ben yirmi altı doların hepsini göndermek istiyorum. Zaten minimum on dolar gönderilebiliyormuş. Maksimum yaptım. Komisyon olarak bir dolar alıyor gördüğünüz gibi. Ee, bir de mesela E R C yirmiden deneyelim. Bakın E R C yirmide aşağıda ne yazıyor? Komisyon yirmi dolar yazıyor. Biz tekrar T R C yirmiye geliyoruz. Yapıştırıyorum adresi. Maksimum diyorum. Ve çekmeye basıyorum. Buradan sonra bana kodlar gönderecek. Kodları girmem lazım. Evet, çekme talebini gönderdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi geçmişten talebimi de kontrol edebilirim. Çekmeye tıklıyorum. U S D T yirmi altı dolarlık şu an gerçekleşiyor diye bir, e, not düşmüşler. Birazdan Gate nokta i o hesabıma gelecek. Geldiğinde videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Yatırma işlemi tamamlandı. Buradan sonra market kısmına tıklayıp istediğiniz, e, ürünü alabilirsiniz. U S D T işlem çiftine sahip istediğiniz ürünü alabilirsiniz. S H I B, Doge fark etmez. İşleminizin süresi sitedeki yoğunluğa göre değişebilir. beş dakikaya da geçebilir, yarım saate de geçebilir. E, endişe etmeyin. Kendinize iyi bakın.